Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Meryem Suresi ayet kırk bir. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ İbrahim innehu kâne sıddîkan nebiyya. Kitabımızda yeni bir gündem var ve Allahu Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a o gün söylüyor. Biz şu anda kitabı okuyanlara da bugün söylemekte. وَاذْكُرْ, zikret, gündemini al, onu konuş, bununla hemhal ol. Yüreğinde bu gündem olsun, bu zikir olsun, dilinde, konuşmalarında bu olsun. Bunu düşünerek bir hayat yaşa. Bununla iman et, bununla zihni şekillensin demek belki bunlar. Biliyorsunuz bir de zikir kelimesinin şeref anlamı da var. Dolayısıyla vezkur dediğimizde bununla şereflen. Çünkü şerefli bir hayatın adamını konuşacağız şimdi. Daha evvelkiler gibi Zekeriya ve Yahya ile kalbimiz, zihnimiz, dilimiz şereflendi. İsa ve Meryem ile yine aynı şekilde bir şeref kazandı hayatımız. Ve şimdi bu şerefin sahibi Allahu Teala'nın değer verdiği İbrahim. Çünkü ancak Allahu Teala'nın değer verdikleri değerlidir. Allah'ın üstün dediği, konuşulmaya değer dediği kişiler bizim için önemlidir. Bunun dışındaki kişiler, sözler bir değer ifade etmez. Bunlar insanlar kendi ideolojilerine göre, ortamlarına göre, mevcut realiteye, popülariteye göre insanlar birilerini öne çıkarıp birilerini iteleyebilirler. Bugün çokça konuşulan birisi yarın unutulup giden bir kimse olur. Bir zamanların yıldızları bakarsınız huzur evlerinde yapayalnız bir hayata dönüşmüşlerdir. Gündemden çıkmış, gönülden çıkmıştır. Kesilmişler, bitmişler, tükenmişlerdir. Birileri tarafından itilmişlerdir. Ama göklerin ve yerin sahibi olan Allahu Teala neyi konuşacağımızı, neyi söyleyeceğimizi, neyi anacağımızı, neyi hatırlayacağımızı belirleyen Rabbimiz şimdi bize kitabında, bu bizim yazımızda, yazgımızda, aslında kaderimizi yazan kalemin de aynı kalem olduğunu daha evvel söyledik. Bu yazgımızda İbrahim'i de konuşmamızı istiyor Aleyhisselatü Vesselam. İbrahim Aleyhisselam Kur'an'da pek çok anlatılır. Ama burada bir başka yönüyle konuşacağız. Öyleyse Allahu Teala'nın konuştuğu, gündeme aldığı, kitabımızın bu bölümüne koyduğu kadarıyla İbrahim'i burada öğrenelim öncelikle. Değilse İbrahim Aleyhisselam'ın bütün bilgilerini öğrenmeye çabaladığımızda pek çok ayeti gündem yapmamız gerekir. Hoş, vakti olan, Bunu öğrenmek isteyenler için bu ne kadar bereketlidir. İbrahim Aleyhisselam örneğimizdir. Muhammed Aleyhisselam gibi Üsve-i Hasene diye kitabımızda isimlendirilendir. Tek başına bir ümmettir. Haniftir. Bizim yolumuzun babasıdır, atamızdır. Allahu Teala'nın halilidir. Bu bakımdan İbrahim Aleyhisselam hayatının her cephesi önemli olacak. Özellikle Mezopotamya'da, yani kendi memleketinde hem ki halkına, putçu halka, hem Nemrud'a hem de babasına karşı yaptığı davetler ve ardından ateşe atılması, sonra Lut ile hicreti, Sare ile evliliği, sonra yürüyüşleri dünya üzerinde Filistin, Mısır, Hacer ve sonra Hacer'den İsmail, Zemzem, Kurban ve ardından misafirler, ikramlar, Halil İbrahim oluş ve sonunda bir hayat, dopdolu, imtihanla geçen bir hayat ve hepsinde Allah'ın kelimelerini güzelce cevaplandırmış muvahhid örnek bir peygamber. Şimdi onun babasıyla konuşmasını bize Allahu Teala anlatıyor. Kafir, zalim ve bir de Nemrud'un sağ kolu gibi put yapıcısı, imalatçısı, aslında put üretimcisi bir adamı tanıyacağız. Ama bir baba rolüyle. Bu surede babalar var. Zekeriya aleyhisselam baba ve Yahya oğul. Muhammed Meryem ana ve oğul İsa ve şimdi oğul İbrahim, Azer baba. Bu tüm cepheleriyle evlat oluş, ana baba oluş yönünden Müslümanlığımızı öğrendiğimiz bir sure aynı zamanda. Bakın İbrahim babasına hem de bu heykeltıraş babasına. Heykeltıraş tabiri dilimden çıkıverdi ama konu aslında bu değil. Yani sadece bir sanatçıdan bahsetmiyoruz. Hani öyle diyorlar ya, resim yapıyor, heykel yapıyor bir sanatçı. Konu o değil galiba. Şimdi tağutlar, azgınlar, nemrutlar yeryüzünde benim deyip Allahu Teala'nın sözünü iptal etme gayretinde olanlar ne yaparlar? Bunu hakim kılabilmek için kendi sömürülerini, kendi egemenliklerini, kendi yasalarını yeryüzünde etkin ve egemen kılabilmek için başkaca kutsallara ihtiyaç hissederler. Dolayısıyla onları imal eden de yan bir kuruluş olur, ekipler olur. Bunlar halka yeni bir din oluştururlar. Hubel bunun için vardı Mekke'de. Lat, Menat bunun için vardı. Uzza bunun için vardı. İsaf, Naile bunun için vardı. Ve Baal bunun için vardı. Ya da ne diyelim Nuh, Nuh peygamberden sonra ve Diyeuk, Yavuz bunun için vardı. İnsanlar putlar üzerinden hayatları değiştirmeyi isterler. Kendi fikirlerini direkt söylediklerinde belki bu olmayacak, zor olacaktır. Bunu cesaret olan daha çok Firavun olmuştu. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ben sizin Tanrınız değil miyim diye açıkça, açıklıkla söyleye oydu. Fakat onun da pek çok tanrısı vardı aynı zamanda.
Biliyorsunuz Amon filan diye ifade ediliyor. Ra'nın oğlu diyor kendine gibi. Nemrud'un da bu şekilde işte özgürlük tanrısı, aşk tanrısı, savaş tanrısı, bereket tanrısı gibi yıldızlar, gök cisimleri, ay, güneş, tanrılar aynı zamanda. Ama tüm bunların ortasında kendi egemenliğini ortaya koyan, yarı tanrı yarı insan olarak insanlara kendini tarif eden bir de Nemrut var. İşte bu bakımdan Azer, yani İbrahim peygamberin babası böyle bir rolün içerisinde. Tanrı üreticisi. Bugün de dünyada tanrı üreticileri var. Yani her dönem bir yıldız, bir sanatçı, bir konu daha bir ön plandadır. O ön plana çıkartılır. Mesela iki bin iki bin yirmi yılları arasında feminist bir anlayış daha ön plandaydı. Yani kadının kutsallaştırılması, kadının tanrısallaştırılması. Sonra şimdi iki bin yirmili yıllardan itibaren başka bir tanrı cinsellik üzerinden işte cinselliğin kaldırılması, kadınla erkeğin istediği şekilde bir hayat yaşayabilmesi, eğlence sektöründe ya da sevgi güya onların ifadesinin ortamında kadın kadınla, erkek erkekle, herkes dilediğiyle istediği bir hayatı yaşayabilmeli. Cinsler, cinsiyetler bizi bağlamamalı. Yeni bir put inşa edilecek böylece. Bu filmlerle pazarlanır, dizilerle söylenir, eğitimlerin içine sızdırılır ve böyle konuşulur. Hatta psikoloji anlatılırken, tarih anlatılırken ya da başka şeyler söylerken bunlar ön plana çıkacaktır. Bu çerçevede anlatılacaktır. Böyle ister tanrılar, büyük tanrılar, alt tanrılar buna hizmet ederler. Tanrı yapıcıları vardır, bunlar da yaparlar. Moda tanrısı, spor tanrısı ve buna ifade eder. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ı dinliyoruz. Babasına, böyle bir babaya nasıl davranacak? Ama önce İbrahim'in bir özelliği var ayet kırk birde. İnnehu kâne sıddıkan nebiyya. O sıddık idi. Dinini doğrulamış birisiydi. Nebiyya ve peygamberdi, haberciydi. Allah'ın dinini insanlara haber veren, Allah'tan aldığı bilgileri haber haline getirendi. Dolayısıyla haberleri biz Allah'tan öğrenir, onun istediği bir hayatı yine onun istediği kişilerin ağzından duyar ve yaşarız. İzkâle li ebîh, ayet kırk iki. Babasına dedi ki İbrahim Aleyhisselam, babasına konuşuyor şimdi. Bakın biz de babalarımızı düşüneceğiz. Mümin, Müslüman babalarımızı. Belki hoyratlar, belki de dengesiz tavırları olabilir. Belki duyarsızlar, belki farklı hatalar ve günahları var. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın babasının pozisyonu anlattım. Ve İbrahim Peygamber ona nasıl konuşacak? Onu izliyoruz şimdi. Diyor ki ya ebeti, babacığım, Büyük bir içtenlik, büyük bir samimiyet. Yusuf'un Aleyhisselatü Vesselam, Yakup Aleyhisselam'a sözü böyleydi. Ya, ya ebeti demişti. Yani bu içtenliği İbrahim Peygamber de bütünüyle kafir olan, her şeyi silip gözeneklerine kadar şirk içine iç, girmiş olan bir adama yine de bir baba şefkat, babasılık, babalığından dolayı bir şefkatle şöyle sesi, babacığım, babam diyor. Ve ama şefkatimiz doğruları söylemenin önüne geçmeyecek. Firavun'a gideceğiz, yumuşak söz söyleyeceğiz ama doğruyu söyleyeceğiz. Güzelce söyleyeceğiz. Lime ta'budu ma la yesma'u ve la yubsiru ve la yuni anke şey'a. Babacığım, niçin tapınıyorsun şu varlıklara, şu putlara, şu insanlara, şu güneşe, aya? Niçin ibadet ediyorsun bunlara ki onlar seni duyamıyorlar, seni göremiyorlar, senden bir musibeti savamıyorlar. Böyle kendilerine bile faydası olmayan, başkaları tarafından korunup kollanan bu tanrılar, tanrı dediklerin, ibadet edip yalvarıp yakarıp istekte bulunduğun varlıklar ki bunları sen temizliyorsun. Sen ürettin, sen temizliyor, sen koruyorsun. Bunlara mı kulluk yapıyorsun? Buna niçin ibadet ediyorsun? Hayatı niye böyle yaşıyorsun? Niye onları merkeze koyup bir hayat yaşamaktasınız? Onlar çerçevesinde. Onlar ki yaratıcı mıdır? Yaşatıcı mıdır? Rızık verici midir? Kaldı ki sizi duyar mı? Dua ettiğinde, ihtiyaçları söylediğinde. Seni görür mü? Ayıp kusur işlediğinde, günah işlediğinde ya da iyilik yaptığında ve sana gelen imkansızlıkları, problemleri savarlar mı? Savamazlar. Niçin bunlara kulluk yapıyorsun baba diye birinci uyarısı bu. Sorgulama. Sanki anlamazmış gibi. Hani İbrahim Aleyhisselam bu tekniği var ya, En'am suresinde görüyorduk. Bir gün bir gece insanlar bak böyle aya, güneşe, yıldıza bakıyorlar. Zaten tapınıp dururlar. Bir yıldız görmüş. Wow, bu çok büyük, çok harika, bu güzel, parlak. İşte Tanrım bu olsun filan dedi. Dalga geçiyordu onlarla. Sonra dalga geçiyor derken zihinleri kendisine, kendilerine gelsin diye. Batınca batanları sevmem demişti. Sonra ay çıkmış bir başka gece, onu görünce bu büyük, bu parlak, bu olsa herhalde Tanrı dedi. İnsanlar sevindiler, herhalde bu yolu buldu diye. Ama İbrahim dedi ki batanları sevmem batınca ayda. Rabbim bana doğru yola iletmezse ben doğru yolu bulamam dedi. Aslında işareti verdi. Ama insanlar beklediler, anlamadılar. Ne diyordu İbrahim? Dili neyi anlatıyordu? Niye böyle sorguluyor? Herkes gibi niye kabul edivermiyordu eğitimi?
İşte böyle olacaktı. Babil'de işler böyleydi. İnsanlar bir şeye tapacaklardı. İşte özgürdün ya, ister yıldıza, ister güneşe, ister aya, ister İştar'a, ister farklı tanrılara tapardın. Bunda ne vardı? Ne kadar özgür, nasıl demokrat bir topluluktu oysa onlar. Medeniydiler güya. İbrahim güneşi görmüş, bu daha büyük demişti. Fakat o da batınca ben batanları sevmem, ben Rabbime kulluk yapıyorum demişti. İbrahim Aleyhisselam'ın tarzı bu. Soruyor, babacığım neden? Neden tapıyorsun? Hem aslında sorguluyor, yapma böyle demek bu. Ama bir de bunun bir tutarı var mı? Ne yapıyorsun dedi. Allahu alem bu surenin bu bölümündeki tüm bu konuşmalar bir seferde olmuş, bitmiş bir konuşma olmasa gerek. Defalar ve defalarca baba oğul her buluşmalarında, her ortamda sürekli konuştukları konu buydu. Günler, yıllar İbrahim Aleyhisselam babası için çabaladı. Bir başka konuşma ya da bir konuşmanın içerisinde başka bir cümle. Ya ebeti, ey babam, inni kad caeni minel ilm ma lem ye'tik. Bana, bir daha okuyayım. Ya ebeti inni kad caeni minel ilmi ma lem ye'tik. Babacığım bana sana gelmeyen ilim geldi. Burada gurur var mı? Yani wow baba bende ne bilgiler var filan mı diyor? Hayır. Ama bana bir gelen bilgi var. İlim. Allah bilgisidir ilim. Bana Allah'la, yani ibadet edilecek varlıkla, kullukla ilgili bilgi geldi. Siz ise kendi maddi dünyanızdan bilgileriniz olabilir. Tahta nasıl yontulur, taş nasıl kırılır, demir nasıl bükülür? Hadi bunu kendi kendinize bildiğiniz, öğrendiğiniz gözlemlerinizle. Allahu Teala'nın size verdiği akıl nimetiyle. Fakat Allah hakkında nasıl konuşursunuz? Tanrı'yı nasıl şekillendirirsiniz? Tapacağınız kulluk modeliniz nasıl üretirsiniz? Evlilik şöyle olmalı, boşanma böyle olmalı, ticaret böyle olmalı, miras böyle olmalı diye nasıl kendi kafanızdan bir hukuk oluşturabilir? Nasıl kendi kafanızdan bir dünya kurabilirsiniz? Bu bilgiler ancak Allah'tan gelir. Allah'ı bilmek ve Allah'a kulluğu bilmek. Bu ancak Allah'ın vereceği bir bilgidir. Ve bana sana gelmeyen geldi. Yani bana Allah risalet, rasullük gönderdi, mesajlarını iletti. Bu bilgi sende yok. Senin bilgin pozitivist, rasyonalist bilgi, maddeci dünya bilgisi, akılla, tecrübeyle, sezgiyle ulaştığın bilgi ve sen bunu hayatın tamamı zannediyorsun. Oysa bana gelen bir bilgi var ki dünyayı da ahireti de anlatıyor. Allah'ı da, kullarını da, melekleri de anlatıyor. Evreni de tarif ediyor. Varoluş günü de söylüyor. Bende böyle bir ilim var baba. Dolayısıyla bu ilmin gereği şudur. Fettebi'ni, bana tabi ol.
Bana itaat et. Ben kral olayım, ben yetkili olayım değil. Ben cennet yolunu biliyorum. Ben mutluluk, kurtuluş yolunu biliyorum. Ben adamlık yolunu biliyorum. Gel bana tabi ol. Demek ki önümüzde Allah'ın ilmi varsa, yani Kur'an ve sünnet, bu bize ne ister? Ona tabi olmamızı ister. Kur'an okuyacak ve başkalarının dediği gibi yaşayacağız. Sünneti okuyacak ve başkalarının dediği gibi yaşayacağız. Bu olur mu? Benim zihnimi değiştirmeyen, öfkemi farklı hale, sevgimi farklı hale getirmeyen bir kitap okuması varsa bu Kur'an, Kur'an mıdır? Hatimler insek de, fetihler çevirsek de, Yasinler döndürsekse, döndürsek de, eğer sevgilerimiz Allah'ın sev dediklerine değilse, öfkelerimiz Allah'ın öfkelen dediklerine değilse, yine biz başkalarına göre belirliyorsak, o zaman bize ilim gelmemiştir. Gelen bilgi başka bir şeydir. Kadavra misali masanın üzerinde yatırılmış ilahiyat bilgileridir. Deşeriz, bakarız, ederiz, kulluk çıkmaz, ittiba çıkmaz. Gel babacığım bana tabi ol, ehdike sıratan seviyya, seni dosdoğru cennet yoluna ileteyim. Bu yolu ancak ben biliyorum çünkü ben peygamberim. Gel babacığım diye İbrahim peygamber çağırdı. Rabbimizle devam edeceğiz.